Herkese Mösta'dan merhaba. Evet, sizlere akıllı kedi tuvaletlerinin kullanımıyla ilgili önemli hatırlatmalarda bulunacağız. Bunlar neler? Hangi kumu kullanmalıyız? Bu kumu ne sıklıkta değiştirmeliyiz? Kedi tuvaletlerini temizlemeli miyiz? Nasıl temizlemeliyiz? Gibi sorularınıza cevaplar vermeye çalışacağız. Elif böyle yaklaş. Kedi tuvaleti içerisinde bu yeni modelimiz C20'nin nereye kadar kum seviyesinin olması gerektiğini zoomla ve göster orada. Matın üstündeki bölüme kadar zaten cihaz içerisinde nereye kadar kum konulması gerektiğini burada gösteriyor. İlk modelimiz amiral gemimiz C10 içerisinde ise burada gördüğünüz kumun hangi oranda olması gerektiğini yine buradaki seviyeden göreceksiniz ve bunu sürekli olarak eklemeniz gerekiyor. Max seviyesi var. Bu kumları ne sıklıkla değiştirmeliyiz, nasıl kullanmalıyız kısmı ise tamamen sizlerin, yani kedilerinizin kullanımıyla ilgili. Bir kedi kullanıyorsanız daha farklı, 3 kedi, 5 kedi kullanıyorsanız daha farklı. Bunu kullandığınız süre boyunca tabii ki daha iyi gözlemleyeceksiniz. Evet, kum seviyeleriyle ilgili nasıl kum koymalıyız konusuyla ilgili tabii ki buradaki giriş bölümünden kumları ekliyoruz. Nereye kadar kısmını az önce belirttiğim gibi içinde belirtilen çizgiye kadar kum hep olmak zorunda. Olmazsa ne olur? Olmazsa evet, bize gelen önemli sorunlardan biri de güdüsel olarak temizlik yapan kediler orada kum var sanıyor ve cihazın altını eşelemeye çalışıyor ve tırnakları cihazın altındaki matı bazen yırtabiliyor. Bunlarla karşılaşmamak için cihazın içerisinde mutlaka kum olmalı. Çok kediniz var veya kediniz gerçekten fazla dışkılıyorsa veya kullanım sürelerinde iç hazneye ve iç bölüme dışkı bulaşıyorsa bunu temizlemeniz gerekiyor. Temizliği de nasıl yapmanız gerekiyor? C10 Pro'da uygulama üzerinde de göreceksiniz boşalt diye. Buradaki tuşa, en sağdaki tuşa 5 saniye bastığınızda tambur ters yöne dönecek ve kum, bütün kumu atık bölümüne alacak. Bunu atacaksınız. Yeni kumu atmadan önce de temizleyeceksiniz. C20'de ise buradaki temizlik tuşuna bir kere basacaksınız ama kutu içerisinde çıkan bu plastiğe ihtiyacınız var. Bunu buraya taktığınızda şöyle hemen göstereyim. Burada kum gidecek. Elif bak buraya. Yeri gelmişken de çekmiş olalım. Kum oraya dolacak, bakın içine gitmeyecek. Elif gör lütfen. Sonradan taktığım için orayı göstermiyorum. Evet, içeriye durdurdum. Çünkü hepsinin boşalmasını istemiyorum. Kumum Belli sürelerde kumun tamamen temizlenmesi gerekiyor.
Taze.
Yani tamamen boşaltılıp yerine yeni kum koyulması gerekiyor. Bu ise tek kedisi olanlar, iki kedisi olanlar için bence 2 ayda bir kere yapılmalı. Ama çok kedisi olanlar için sürekli kullanım hali olduğundan ayda bir kere veya 2 haftada 3 haftada bir kere kumun komple temizlenmesine, yani değiştirilmesine fayda var. Burada önemli bir hatırlatma daha yapacak olursak, Kedileriniz kumlarla oynamayı tabii ki seviyor. Bunu oynarken de bu şekilde kumu dışarı atabiliyorlar. Bu da size bir temizlik için bir meşakkat getirebilir. Bunu önlemek için kumun dışarıya çıkmasını %70 oranında engelleyen bu aparatları edinebilirsiniz. Eğer kediniz yaramaz değilse bunu almanıza gerek yok. Söylemek istediğim önemli konulardan biri de bildiğiniz üzere Ubtech UBPet uygulaması bu alandaki en user friendly ve en kullanışlı, fonksiyonları en iyi kullandığınız uygulama. Bu uygulama size birçok bildirim gönderebiliyor. Tuvalet kullanıldığında ve hareket ettiğinde, temizlik esnasında, özellikle bu versiyonu C10 modelini kullandığınızda cihazın yanına geldiğinde kedi buradaki sensörler algılama yaptığında bile size bildirim verebiliyor. Ama içerisinde kum azaldığında cihaz size bir bildirim yapmaz. Atık bölümünde biriken dışkıların miktarı arttığında cihaz size bir bildirim yapmaz. Siz gelip bunu manuel olarak kendi gözlerinizle kontrol edeceksiniz ve kum bittiğinde ekleme yapacaksınız. Buradaki atık bölümü dolduğunda ne yapacaksınız? Geleceksiniz, bakacaksınız. Burası doldu. Bunu alıp buradan alıp atacaksınız. Bunları sizlerin yapmanız gerekiyor. Cihaz bu bildirimleri yapmamaktadır. Bunlar bizim görevimiz. Değinilmesi gereken diğer önemli konulardan biri de hangi kumu kullanmalıyız? Yakın zamanda sizlere harika bir haberimiz olacak. Sadece bu konuyla alakalı. Ama şimdilik sizlere kum ile ilgili şunu söyleyebilirim. İnce taneli ve 0.15 milimden daha küçük taneli olan, şöyle gördüğünüz gibi bir kumu, hızlı topaklaşan bir kumu kullanmanız doğru bir temizlik yapmaya elverişli bir zemin hazırlamış oluyorsunuz. Bunun için bazı kullanıcılarımızdan bilmediğimiz veya yeni öğrendiğimiz kum maddelerinden bahsettiğini görüyoruz. Ama gördüğünüz üzere bu elekten bakın kum buraya geldiğinde temizliği yapan eleğin içinden temiz kumun geçmesi gerekiyor. Nasıl mı? Şöyle. Elif lütfen çek. Kumun bu eleğin içinden geçmesi lazım ki temiz ve kirli kumun ayrışması olabilsin. Bakın buradan temiz kum içine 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 gidecek ki hepsi gidiyor. Burada sizlere önerimiz lütfen ince taneli kumları kullanın ve bu da size daha kolay bir temizlik, cihazın daha fonksiyonel, daha güzel bir şekilde kullanımına yardımcı olacaktır. Mösta'da birçok kedi cihazları kullanırken bizler de onlar kullandığında cihazları en verimli şekilde nasıl kullanabiliriz'i gözlemleyebiliyoruz. Ve sizlere bunları aktarabilmek için elimizden geldiğince çalışıyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.